Hepimiz bir insan olmuşsa Gavs'un sayesindedir. Eğer bugün biz herkes bizi seviyorsa Gavs'un sayesindeyiz. Eğer herkes bize selam veriyorsa gene Gavs'un bereketiyle sayesindedir. Onun için hiçbir zaman Gavs'un evladına kesinlikle yan bir gözüyle veyahut kötü bir gözle bakmayın. Onları Allah'la baş baş bırakalım. Resulullah ile beraber bırakalım. Onları Gavs'a teslim edelim. Bizim haddimiz değildir bunların haddini vermek haşa. Onun için hiçbir zaman Gavs'un çocuklarının, torunlarının, evlatlarının tefrikat yapmayın. Tefrikat yapma hakkımız yoktur. Ayrım yapma hakkımız yoktur. O hakka sahip değiliz. O hakka yetkimiz yoktur. Elimizde geldiği müddetçe, ruhumuzda, kalbimizde ruh olduğu müddetçe, canımızda can olduğu müddetçe, canımızda ruh olduğu müddetçe o aileye köle olacağız. O aile biz başımızı yere koyacağız. Bütün Gavs Hazretleri çocukları bizim başımıza basıp geçecekler. Gene de Gavs'un hakkını eda etmemiz mümkün değildir. Gene değildir. Biz ve siz de ömrümüz boyunca Gavs'un evlatlara kölelik yapacağız. Yapmaya da mecburuz. Üzerimizde farzdır, vaciptir. Ölünceye kadar Gavs'un evlatlarına boyun eğmeye, hizmet etmeye. Onun için hiçbir zaman Gavs'un torunları isterse erkek tarafı, isterse kadın tarafı, hiçbir zaman yüz çevirmeyin. Devre çift taraflı hem Resulullah'ın evladı hem Gavs'un evlatlarıdır. Yoksa darbeyi çift yerde yeriz biz.
Bakınız Menzil'in şeyhi ne diyor biliyor musunuz? Salih denilen bu insanların ne kadar yüceltildiğine hep birlikte şahit olalım. Müritleri dizinin dibinde oturmuş, kendisi böyle dizüstü oturmuş, etrafında da müritleri var. Yani kendisine tabi olanlar. Onlara hitaben diyor ki, ben diyor sizin seyyidinizim. Biz Resulullah'ın seyyidleriyiz. Yani onun torunlarıyız. Sizler de bizim seyyid olduğumuz için kölelerimizsiniz. Bize kölelik etmek zorundasınız. Bize kulluk etmek zorundasınız. Çünkü biz seyyidiz. Biz Resulullah'ın çocuklarıyız. İşte Salih denilen bir insanın, cahil bir insanın, şirke davet eden bir insanın, kitaptan ve sünnetten nasibi olmayan bir insanın insanlığı köleleştirdiğinin ve onları şirkleştirdiğinin en büyük alameti budur. Bu büyük bir küfürdür ve şirktir. İnsanları, müritlerini, üyelerini, bağlı oldukları o insanları kendisine kulluğa davet ediyor. Taptırmaya davet ediyor. Sizler bizim kölelerimizsiniz. Sizler bizim için yaratılmışsınız. Hani İsrailoğullarının bütün insanlığa seslendiği gibi sesleniyorlar. Sizler bizlerin hizmeti için yaratılmış varlıklarsınız. Ey biz seyyidin çocuklarıyız, sizler de bizim yani seyit olduğumuz için kölelerimizsiniz. Değerli dostlarım, işte salihlerin yüceltilmesi, kutsanması ve şirkleştirmenin bir başka çehresi bu anlattığım olaydan, anıdan çıkartılabilir. Peki müritler ne diyordu? Eyvallah, doğru diyorlar. Bugün bu adamın yolunda gidenler ve bunu tasdik edenler şirkleştirmeye vesile olan insanlar değil midir? Şirkin yüzünü çağımıza gösterenler değil midir? Şirkin meşrulaştırılmasına kapı açanlar değil midir? Biz bakın ayetin gölgesinde neye değiniyorduk kardeşlerim? Ve ya'budûne min dûnillâhi mâ lâ yedurruhum ve lâ yenfa'uhum. Allah'tan başka kendilerine fayda ve zarar vermeyen varlıklara tapıyorlar. Bu adamların, bu müritlerin de tapması bu şekilde değerli kardeşlerim. Allah size ve bize böyle bir basiretsizlik vermesin. Bizi doğru yola, ilme iletsin. Kitabın ve sünnetin yolundan ayırmasın. Tevhidin, vahyin çizgisinden uzaklaştırmasın. Müminlere böylesine zalim ve cahil efendilerin karşısında basiret versin kardeşlerim. Artık bu ümmetin bu şıkçılıktan, efendicilikten ve tarikatçılıktan kurtulma dönemi gelmiştir. Bu ümmet Kur'an'la, sünnetle kendisini aydınlatmalı. Döşeklerde oturan, koltuklarda oturan böyle insanların şirklerine karşı tavır almalıdır. Yeter demeli. Allah böyle diyor, Resul böyle diyor. Sizin saltanatınız ve sizin şirkleştirdiğiniz bu akideniz ve bize davetleriniz artık bize hayır getirmiyor deyip onlara karşı tavır sergilemeleri gerekiyor. İnşallah Rabbim de bu bilinci bizlere nasip eder.
Bizim için Gavs'ın köyü, Sultan Hazreti köyü her an içimize mukaddestir. Toprağı mukaddestir, tavuğu mukaddestir, köpeği mukaddestir, köylüsü mukaddestir. Hela hela Gavs'un evlatları benim için ben onların birer tane kölesiyim, onların da eşi de köpeğim. Hazretlerin evlatları. Benim Sizin boynunuza olsun ki herhangi Gavs'un evladı görürsen benden daha fazla hürmet etmeseniz Allah'ın huzurunda, Resulullah'ın huzurunda ben size dava edeceğim. Hatta Gavs'un evlatları benden 4000 kat daha uslu tutacaksınız. Daha da adab tutacaksınız. Adabın gereği budur. Hakikati de budur. Gerçeği de budur. Gerçekleri saklamaya ve yok etmeye kimsenin hakkı yoktur. Üçüncüsü, Resulullah'ın evlatları gördüğünüz yerde hürmet göstereceksiniz. Levla Resulullah söyle diyor ki, ben iki şey size bırakıyorum. Bir Kur'an-ı Kerim, bir de Ehl-i Beyt'i bırakıyorum. Onun için Ehl-i Beyt'i gördüğün zaman hürmet edeceksiniz. Ahlakı iyi değilse, kötüyse dahi eleştirmeyin, hürmetini gösterin, geçin. Gayrimeşru olursa, para olursa, pul olursa gene yanaşmayın, hürmetini ama eksik etmeyin. Kesinlikle. Kıymet görün, kıymet verin ki Resulullah da size kıymet versin. Eğer siz Resulullah'ın evladına kıymet vermediğiniz zaman vallahi ve vallahi Resulullah da size kıymet vermez. Resulullah da yüzünüze bakmaz. Hz. Muhammed şefaatimize de zor olur. Onun için Resulullah'ın evladına iyi bakın. Allah bir fırsat size verdiği zaman değerlendirin. Göz ardı etmeyin Resulullah'ın evladını. Etmeyin. Biz Resulullah'ın evladına sahip çıkmasak Resulullah da bize sahip. Onun için adabınıza dikkat ettiğiniz sürece Allah da fiyuzları çoğaltacak. Resulullah'ın bereketi.